Özellikle sosyal medyada tam on dokuz aylık Kars kaşarı diye reklam yapanlar bu videoyu lütfen izlesin. Bakın buradaki kaşarımız onuncu aydan sonra kuruyan ve on birinci aydan sonra ise çatlayan bir kaşardır. Peki bu Kars kaşarı neden çatladı diye soracak olursanız eğer, bu kaşar peynirinin yağı kalmadığı için böyle oldu. Bütün Kars kaşarları içinde yağ mutlaka vardır. Siz bu peyniri olgunlaştırmaya aldığınız zaman içindeki yağ da zaman geçtikçe azalır. İnsan için kan neyse peynir içinde yağ odur. Yağı azalmaya başlayan bir peynirin son hali böyle olur. Bir Kars kaşarının en çok dinlendirme süresi altı ile yedi aydır. Bu aylardan sonra dinlendirmeye devam ettikçe peynir kurumaya başlar. Cildimiz gibi düşünelim. Yağı azalınca kurumaya ve çatlamaya başlar. İşte Kars kaşarında da bu özellik vardır. Bu Kars kaşarımız on ayda böyle oluyorsa eğer, sosyal medyada bir de iki senelik kaşar reklamı yapanlar var. Onların kaşarı da büyük ihtimalle böyle bir şey olur.